Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. İşte S E C, Ripple davasının yakında sonuçlanmasının nedeni. Amerika Birleşik Devletleri S E C ile Ripple arasında yıllardır süren dava, merakla beklenen sonuca yaklaşıyor olabilir. Önde gelen kripto ödeme şirketi Ripple, S E C'den uzun bir dava geçirdi. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. X R P, Ripple haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Menkul kıymetler düzenleyicisi, Ripple'ın perakende ve kurumsal müşterilerine yaptığı X R P satışları yoluyla bir virgül üç milyar dolar toplayarak yasayı ihlal ettiğini iddia ederek davayı Aralık iki bin yirmide başlattı. dört yıldan fazla bir süre geçmesine rağmen dava hala devam ediyor. S E C, Ripple'ın dijital borsalardaki X R P satışlarını yatırım dışı sözleşmeler olarak ilan eden bir New York Federal Mahkemesi kararını bozmaya çalışıyor. Temyizden önce spekülasyonlar S E C'in Ripple'ın zaferine karşı temyizinin iki yıl daha sürebileceğini öne sürüyordu. Bu, davanın çözüm zaman çizelgesini potansiyel olarak iki bin yirmi altı civarına kadar uzatabilir. S E C ve Ripple için son görünüyor. Ancak S E C'in Binance'e açtığı davadaki son gelişmeler, Ripple davasının yakın zamanda sonuçlanabileceği yönündeki spekülasyonları tetikledi. Binance ve S E C, mahkemeden davanın altmış gün boyunca durdurulmasını, duraklatılmasını talep eden ortak bir dilekçe sundu. Taraflar, S E C'nin yeni başlattığı kripto görev gücünün davanın sonucunu etkileyebileceği için, durdurmanın yargı ekonomisinin çıkarına olduğunu belirtti. Ayrıca kalma süresinin davanın erken çözülmesi için bir yol olabileceğini öne sürdüler. Duraklamanın uzatılıp uzatılmayacağına karar vermek için kalma süresinin ardından bir rapor sunacaklarına söz verdiler. Bu gelişmenin ardından, birçok kişi S E C'in Ripple davasında da benzer bir talepte bulunabileceğini tahmin etti. Önde gelen hukuk uzmanı James Murphy, diğer adıyla Metal Lawman, kalma talebinin arkasındaki olası nedene ışık tuttu. Ona göre S E C geçici başkanı Mark Uyeda ve Kripto Görev Gücü Başkanı Hester Peirce, komisyonun kripto şirketlerine yönelik yaptırım eylemlerini stratejik olarak geciktiriyor. Binance davasının altmış gün boyunca askıya alınmasının, Uyeda ve Peirce'in, Ripple davası da dahil olmak üzere tüm kripto ile ilgili davaları reddetmeden önce, Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'nun kripto yanlısı savunucu Paul Atkins'i kurumun daimi başkanı olarak onaylamasını beklemelerine olanak sağlayabileceğini öne sürdü. Senato Atkins tarama oturumunu henüz planlamadı. Bu arada Atkins, onay duruşmalarının birikmesi nedeniyle Senato limbosunda sıkışmış durumda. Bu hafta itibarıyla, Trump yönetimi altındaki dokuz olası kabine üyesi, tarama için Atkins'in önünde. İlginçtir ki, Amerika Birleşik Devletleri Senatosu Atkins'in ne zaman taranacağını bile planlamadı.
Yine de kaynaklar bunun yakında gerçekleşebileceğini öne sürüyor. Taramanın Binance davasında talep edilen erteleme süresi dolmadan önce gerçekleşip gerçekleşmeyeceği henüz belli değil. Bu arada kripto para uzmanları, bu gecikmenin Trump'ın S E C'teki Atkins liderliğine dayanan kripto dostu gündemini olumsuz etkileyeceğini düşünüyor. Amerika Birleşik Devletleri Senatosu Atkins'i onaylarsa, Ripple da dahil olmak üzere kripto şirketlerine karşı açılan dolandırıcılık dışı davaların çoğunu yeniden ele alma ve taraflarla anlaşmaya varıp varmamaya karar verme olasılığı bulunuyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.